Dövüştüğümüz yer gene portre ile devam ediyoruz. Burada kurbağayı indirdik. Ondan sonra buradan devam. Geri dönüyoruz. Geldiğimiz yoldan. Buradan yukarı. Köprünün altından geçiyoruz. Aşağı doğru devam ediyoruz. Hiç ilgilenmiyorum arkadaşlarla. Boss savaşı başka bir portreye gidiyorum. Dümdüz devam. Burada bir tane daha Snakeman var. Dümdüz şuradan aralıktan boss savaşına girelim. Bunu da indirdik böyle. Biraz zorladı. Zorlama da değil. Benim hatam. <laughs> Olsun. Portreye eklendi. Şunu alalım. Öyle açayım portreyi. Hatta direkt açayım. Guang Mu arkadaşlar. Bunu da böyle portremize eklemiş olduk. Burada ne eklendi? Şu yok. Bunu bulamadık. Onu da bulup ekleriz.
When you... I remember now. The evil monks abetted Elder Jinchi to burn the great
Guang Mu'nun ruhunu da aldık.
alive. What is these two? I thought they were already turned into ashes by that fire.
Bir sonrakiyle portreyle devam. Spirit lokasyonundayız arkadaşlar. Wolf Spirit, şu dönüşebildiğimiz arkadaşlar. Nerede onlar? Equipment ne miydi? Heh, şunlardan. Bu Spirits'lerden kurt olanı Wolf Spirits'i bulacağız. Lokasyon olarak Black Wind Cave'de, pardon, ikinci Outside the Cave, mağaranın dışına çıktığımızdaki ilk tapınaktayız. Böyle bir lokasyon. Şuradan geliyorsunuz. Yukarıya doğru gidiyorsunuz. Arkadaşlar okçular var. Okçular çok uyuz. Bir kere tutturduğumu tık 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 hepsini vurduğu için ve kalabalıklar. Dikkatli olun. Buraya geldiğinizde buradan devam. Burada şu soldan buraya atlıyorsunuz. Arkadaş zaten burada. Bunu indirmeniz gerekiyor. Az kaldı. Hadi bakalım.
Bunu indiriyorsunuz. Ruhu buraya çıkıyor. Bu şekilde alabilirsiniz. Lokasyonu burada. Bir sonrakiyle devam edelim.